Canım anneciğim, sen benim papatyamsın. Anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim, seni çok seviyorum.
Sen benim koklamaya doyamadığım çiçeğimsin.
Annem, sen dünyadaki en özel hediyemsin.
Sen benim dünyamdaki güneşimsin.
Sultanı, canım annem, seni çok seviyorum.
Kokun ve sıcak gülüşünle iyi ki benim annemsin.
Anne, seni seviyorum.
Sen benim kalbimde tuttuğum en güzel şeysin canım anneciğim. Anneler günü kutlu olsun.
Kokunla, sesinle, gülüşünle hayatıma renk katıyorsun. Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim, sen dünyanın en, en değerli varlığısın. Herkese annesi güzeldir ama benim annem özeldir. Anneciğim, anneciğim ben seni çok seviyorum.
An anneciğim sen benim dünyadaki meleğimsin.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Anneciğim, seni çok seviyorum. Paha biçilmeyen tek şey sensin canım annem.
Anne, seni seviyorum.
Annem, seni seviyorum. Annem, seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Anneciğim, sen benim kanatsız meleğimsin.
Çocuğa bakar anne, evini taban.